Selam kardeşlerim. Ee, Rabbimin rahmeti, bereketi, nuru üzerinize, üzerimize olsun inşallah. Bugünkü konumuz da e, ruh. Ruh nedir? Gerek ayetlere, gerek hadislerde e, Rabbimizin izniyle ne olduğunu biiznillah toparladık. Daha net bir şekilde anlatacağız sizlere inşallah. Başlayalım. E, İsra suresi seksen beş. E, sana ruhtan sorarlar. De ki, ruh Rabbinin emrindedir. Size ilimden yalnızca az bir şey verilmiştir. Secde suresi dokuzuncu ayet. Sonra onu düzeltip bir biçime koydu ve ona ruhundan üfledi. Sizin için de kulak, gözler ve gönüller var, var etti. Ne az şükrediyorsunuz. Onu bir, e, Sad suresi yetmiş iki. Onu bir biçime sokup ona ruhumdan üflediğim zaman siz onun için hemen secdeye kapanın. Zümer suresi kırk iki. Allah ölecekleri zaman canlarını alır, ölmeyeni de uykusunda bırakır. Böylece kendisi hakkında ölüm kararı verilmiş olanlar tutulur, tutar. Öbürsünü ise adı konulmuş bir ecele kadar salıverir. Şüphesiz bunda düşünen bir kavim için gerçekten ayetler vardır. Enbiya suresi doksan bir. Irzını koruyan Hazreti Meryem, Meryem'i kastediyor. Biz ona kendi ruhumuzdan üfledik, onu ve çocuğunu insanlığa bir ayet kıldık. Şimdi kardeşlerim, e, Nuh ruhtan e, kelime anlamı olarak enfüs diye geçen enfüsü e, kelimesinin e, anlamı, meali nedir diye ona baktığımızda nefste meydana gelen ferdi zihne ait bulunan sübjektif bir şey diyor. E, nefisle ilgili insanların kendi iç alemine ait diyor. Yani bedenin içinde olan şeyi anlatıyor. E, yani bunu kısaca böyle belirtelim inşallah. E, kişinin kendisiyle ilgili nefis ve beden dairesine ait olan bir şeyden bahsediyor. E, yine e, e, kelime e, enfüsün e, kelime okunuş anlamı nefisler, nefisler, ruhlar diye bahsedilir. Aynı zamanda da canlar diye de geçer. Şimdi e, bunu tecelliyatı olarak Rabbimiz e, bunu anlatırken bir de hadisler kısmına geçelim. E, Ebu Hureyre radıyallahu anh şöyle naklediyor.
Resulullah, insanlar gümüş ve altın madenlerine benzerler. Cahiliye devrinde hayırlı olanlar, İslam'da da hayırlı olanlardır. Ee, is, e, yeter ki İslam'ı iyi kavrasınlar. Ruhlar da toplu cemaatlerdir. Onlardan birbirleriyle uyuşanlar kaynaşır, uyuşamayanlar da anlaşamaz ayrılırlar. Yani buradaki inanan, inanmayan, salih amel, işte e, fasık, am, e, ameli bozuk e, gibi de net belirtebiliriz bunu. Yine Ebu Hureyre radıyallahu anh'dan bir hadis daha. Müminin ruhu çıktığı zaman onu iki melek karşılar ve yükseklere çıkarırlar. Gök ehli yer tarafından güzel bir ruh geldi. Allah sana ve yaşattığın cesede selat etsin derler. Peşinden onu yüce Rabbine götürürler. Sonra bunun sınırının ötesine kadar götürün diye buyrulur. Kafirin ruhu çıktığı zaman gök ehli yer tarafından kötü bir ruh geldi derler. Ve bu, bunu sınırın sonuna kadar götürün derler. Ee, Abdurrahman bin Kab el-Ensari radıyallahu anh babası Kab bin Malik'ten radıyallahu anh'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Müminin ruhu kendisinin dirileceği günü cesedine geri dönünceye kadar cennet ağaçlarından beslenen kuş gibidir. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın peygamberleri ölmezler. Onlar bir dünyadan ötekine nakledilirler ve kabir ya cennet bahçelerinden bir cennettir ya da cehennem çukurlarından bir çukurdur buyurmaktadır. Bu ifadeler insan olarak isimlendirilen varlığın cesedin ölümünden sonra da yaşamaya devam eden ruhun olduğuna delalet etmektedir. Yani insan bu ceset ve kalpten, kalıptan başka bir şeydir diye bildiriyor. Bir de Allah-u Teala'nın bu özellikle ruha hangi isim esmasıyla tecelli ettiğine baktığımızda da El-Hay esması olarak tecelli ettiğini anlıyoruz. Çünkü El-Hay esmasının Türkçe anlamı da şöyledir kardeşlerim. Allah daima diri olandır. Her şeye hayat ve can verendir. O sonsuz ve sınırsız bir hayatın sahibidir. Allah her şeyi bilen ve o her şeye gücü yetendir. Allah gerçekten hayat sahibidir. Şimdi kardeşlerim toparlarsak yani bu ayet hadisleri ve enfüs kelimesinin anlamı, hay isminin esmasının tecelliyatının kısaca geçtik. Şimdi ruh nedir? Ruh Rabbimizdendir. Rabbimizin kendisinden bir parçadır. O nedenle ebedidir, ölümsüzdür ruh.
Ama Rabbimiz Hazreti Adem'i yarattığında ruhundan üflüyor, hemen ona secde edin meleklere diyor. Niçin diyor? Çünkü Allah-u Teala kendi ruhundan üflediği ruhuna bir beden giydiriyor. O beden ilk Hazreti Adem'dir. Yani o nedenle ona secde edin, tabi olun demek istiyor ve böyledir de. Sonra bir de bunun Hazreti Meryem'le alakalı olan kısmı var. Ona da normalinde işte Hazreti Adem'den sonra anne karnında yüz yirminci gününde özellikle bir melek gönderir. O meleğin cinsiyeti belirlendikten dönemde Allah-u Teala o melekle anne karnına işte o canlılık içinde olan canlıya ruh üflenir. Yani yüz yirminci gününde. Dediğimiz gibi can vermedir, canlandırmadır. Yani zaten canlı olan bir şeyin hayat bulması, hayat bulmasının canlanmasıdır. Niye? Özellikle o beden Allah o bedeni kullanacak, böyle düşün. Bir beden ver, o bedeni kullanacak ya da araba düşün, arabanın şoförü kim? Sizsiniz diyelim, değil mi? Burada işte Allah-u Teala bir beden yaratıyor. Bu bedeni kullanacak olan ruh, bu kendindendir. Kendisi bu bedeni kullandırıyor, yönlendiriyor. Yani bu ruh ile yönlendiriyor. Ne diyor? Ruh Rabbinin emrindedir. Yani biz her ne kadar da desek ya ben yaptım, ben ettim, öyle değil. Yapan da yaptıran da Allah. Çünkü zaten bir kader tayin etmiş. Bu kader de levh-i mahfuzda kayıtlı. Bunu geçmiş videolarımızda belirttik. Bu kaderin işte tecelliyatı için, takdir olunan kaderin tecelliyatı için ruh da Rabbimizin emrinde ve bu kadere tabi oluyor. Allah'ın kaderine. Allah'ın dediği takdirde oluyor. Vadesi dolanların ruhları alınıyor. Ruhlar alınıp çıkarırken bir görsel yakaladım ben ona, en iyi anlatabileceğimiz. Yanında da görüyorsunuz. Melekler kişinin canını alırken özellikle vadesi dolanların ruh ayaktan çekilir, bacaklar diz, dizlere, dizlerden kasıklara, kasıklardan karına, mide, oradan gırtlaktan, can boğazdan gelir. Yani ruhunu ağız kısmından çıkarır. Ee, bu şekilde çıkarıp götürürler. Götürürken de göğe götürürler. Çünkü Allah'ın arşı göktedir. Ve bu şekilde dediğimiz gibi hadiste de denildiği gibi iyi bir kulsa gök ehli, melekler vesaire iyi bir kul geldi derler. İyi bir kul. Kötüyse kötü bir kul geldi derler. Şimdi bir de e, ecelleri dolmayanların işte Belli bir süreye kadar salıverilenlerin de uyku hali olarak anlatılan aslında hani uykuda ruhlar çıkmıyor. Yani öyle anlaşılır. Buradan onu çıkaranlar öyle anlamasın. Yani buradaki uyku halindeki kasıt hani biraz onu anlatmak içindir. Yani siz nasıl uykuda geçici bir ölüm gibi hissedersiniz ya. Aslında o gerçek ölümü anlatmak için kullanılan bir tabirdir. Burada Rabbimiz e, bir şekilde daha iyi anlayabilelim diye bu örneği veriyor. Beden, ruh bedenden bir kez çıkar. O da ölünce. Şimdi burada gelmiş geçmiş bugüne kadar işte ruhum bedenimden çıktı, gezdi, gözdü, gördüğü yerleri aldı, bana geldi, rüya olarak anlattı, yok astral yolculuk yaptı diyenler cahiller sürüsünden başka bir şey değildir. Çünkü bunlar bilmeyenlerdir. Ruh bir sefer çıkar. Çıktığında da çok sıkıntılı çıkar. İyilerdense Allah-u Teala onu kolaylaştırır. Ama kötülerden ise yüzlerine, sırtlarına vura vura Rabbimiz melekleriyle bunların canlarını alır. Daha bir sürü farklı versiyonlar var. Uzatmamak için kısa tutuyorum kardeşlerim. O nedenle yani insanlar uyurken ruhları bedenlerine çıkmaz. Yani çıkarsalar nefes alamaz. Resmen ölürler, buz kesilirler. Oysa ki öyle mi? Değil yani. Bunlar hani bilmeyen, idrak edemeyen, araştırmayan e, ve bilmediklerinden dolayı kendilerinin uydurdukları veya atalarının ya da bunlara imamlık yapan önderlerin, yanlış bilenlerin uydurmalarından öte değildir yani. İnşallah bunu da böyle bilelim. Neden Rabbimizin emrindedir dediğimizde de çünkü bu düzenin yaratıcısı bir ilah var. O Allah'tır. O her şeyi takdir etmiştir. Onun düzenindir. Onun yarattıklarıdır. Onun takdir ettikleridir. Kimse bunun dışına çıkamaz. Takdir ettiğini de kimse engelleyemez. Birebir tecelliyatı gerçekleşir. Tabi insanlar bunu bilmez. Varlıklar bunu bilmez. Yaratılmışlar bunu bilmez. İşte Allah'ın kudreti de buradadır. Ki ahir zamanda bunun böyle olduğunu ispatlayacak, bilgilendirecek, insanlara gerçeği gösterecek bir şekilde bir imkan, kabiliyet verecektir Rabbimiz inşallah. İnşallah biz de bunlara vesile olanlardan olacağız. Dediğim gibi ruh Allah'ın emrinde ise bu bedeni kullanan ruhun ister istemez dediğimiz gibi Rabbimizin takdir ettiği her şeyi yapmasıyla alakalıdır. Yani takdirde ne varsa, ruha ne emrolunuyorsa dosdoğru olduğu gibi emrine uyuyor Allah Teala'nın. Şimdi bunu da bilelim. İnsanlar altın ve gümüşler gibidir dedi ya Allah Resulü. Özellikle insanlar. Evet, iyi insanları kastediyor. Dereceler olarak işte kötü insanlar. Yani hırsız hırsızla gezer diyoruz. Ee, iyi iyiyi bulur. Çünkü iyi ile kötü bir arada durmaz. Hakla batıl bir arada durmaz. O nedenle insanlar da böyledir. İnanan inanmayan, yanlışta olan, günahta olan diye herkes kendi dengini bulur.
E, bu Allah Resulü de özellikle bu hadisinde bunu anlatıyor. Yani bütün bunları koyduğumuzda sana ruhtan sorarların cevabı e, kısaca net ve bu şekildedir kardeşlerim. İnşallah dediğim gibi anlatabilmişizdir yani. Derleyip topladık e, biiznillah. E, bu şekilde bir e, video yapmış olduk sizlere. İnşallah hayırlara vesile olmuşuzdur. Bir başka videoda görüşmek üzere. Rabbime emanet olunuz.